Merhabalar. İyi akşamlar. Ee, ben Doktor Onur Pakır. Ee, Manavgat Side Anadolu Hastanesi Kulak Burun Boğaz uzmanıyım. Ee, bugün size kısaca rinoplasti hakkında e, bilgilendirme yapacağım. Rinoplasti kısaca burun şeklinin değiştirilmesi ameliyatıdır. Genellikle de daha çok burnundan görsel olarak rahatsız olan hastalara uygulanmaktadır. Bazen genellikle ciddi derecede burun içerisinde septum deviyasyonu dediğimiz burun içi kemik kıkırdak eğriliği olan hastalarda da rahat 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 nefes alabilmesi için yapılan septum ameliyatında da burun şeklinin dış kısmının da değiştirilmesi gerekmektedir. Bu ameliyattaki en önemli nokta aslında tek tip burun şekli yapmak yerine hastanın yüzüne uygun doğal bir burun oluşturmaktır. Bu nedenle de ameliyat öncesinde hastanın sadece burnuna odaklanmak yerine tüm yüzü analiz edilmektedir. İşte elmacık kemiğinin şekli, kaşlarının şekli, dudak mesafesi, çene durumu, bütün bu yüzünün anatomik yapısı irdelendikten sonra nasıl bir şekil yapılacağına karar verilmektedir. Rinoplasti ameliyatlarındaki aslında en önemli noktalardan birisi de sadece hastanın burnunun şekline odaklanmak yerine odak, sadece hastanın burnunun şekline odaklanmak yanlış bir düşüncedir. Biz sadece hastanın burnun şeklini değil, aynı zamanda ameliyat sonrası dönemde daha rahat bir şekilde nefes almasını da sağlamak, sağlamamız gerekmektedir.
Bu nedenle de hastayı iyi bir şekilde hem anatomik olarak burun dış kısmına bakarken anatomik olarak burun içerisinde de bir sıkıntı var mı? İşte septum dediğimiz burun içerisindeki kemik kıkırdakta bir eğrilik var mı? Konkalar dediğimiz burun etlerinde herhangi bir patoloji var mı? Bunları da iyi bir şekilde irdelememiz gerekmektedir. Bu nedenle ameliyat öncesinde hastayı e, gerekirse e, tomografi dediğimiz, paranazal sinüs tomografisi dediğimiz tomografi çekilerek detaylı bir şekilde e, irdeliyoruz ve sonrasında e, ameliyat planını yapıyoruz. E, çünkü ameliyat sonrasında e, hasta burnunun şeklinden her ne kadar memnun olsa bile eğer rahat bir şekilde nefes alamazsa hasta memnuniyetsizliği çok fazla olur. Bu nedenle de e, zaten fonksiyonel septorinoplasti dediğimiz hem burun şekli hem de burun içerisini güzel bir şekilde yapmamız gerekir. E, bu en önemli dikkat etmemiz gereken konulardan birisi. E, <clears throat> şimdi e, rinoplasti ameliyatları ne zaman yapılabilir? Hastaların en çok merak ettiği konulardan birisi bu. Kaç yaşından itibaren yapılabilir? Rinoplasti ameliyatı burun kemik kıkırdak e, gelişiminin tamamlandığı ortalama on yedi on sekiz yaşından itibaren rahatlıkla yapılabilir. E, ameliyat gelen genel anestezi altında yapılmaktadır ve yaklaşık olarak e, üç dört saat civarında sürmektedir. E, rinoplasti olmak isteyen hastaların aslında en çok merak ettiği konulardan birisi e, ameliyat sonrası dönemde e, çok ağrım olur mu? İşte çok e, yüzüm şişer mi? Çok işte göz altlarım morarır mı gibi e, sorularla çok karşılaşıyoruz. Şimdi günümüzde e, gelişen teknoloji ve e, cerrahi teknikler sayesinde e, ameliyat sonrası dönemde e, eskide kıyasla çok daha az ağrı, çok daha az morarma ve çok daha az şişlik görmekteyiz. E, eskiden klasik burun kemiklerini e, şekillendirmek için klasik osteotomi dediğimiz burun kemikleri kırılarak e, şekillendiriliyordu. E, bu şekilde burun kemikleri kırılarak şekillendirildiği zaman ameliyat sonrası dönemde yine hastadan hastaya değişmekle birlikte e, çok fazla işte burunda ödem, e, ameliyat sonrası dönemde çok fazla kanama, şişme gibi şikayetler çok oluyordu. Artık günümüzde e, piezo dediğimiz ultrasonik septorinoplasti e, yapmaktayız. Piezo dediğimiz, piezorinoplasti dediğimiz şey e, artık burun kemiklerini klasik e, osteotom dediğimiz aletlerle kırarak şekillendirmekten ziyade e, piezo dediğimiz cihazı kullanarak e, ultrasonik ses dalgalarıyla burun kemiklerini e, kırmadan, burun kemiklerini keserek şekillendiriyoruz. Bu sayede de e, ameliyat sonrası dönemde Çok daha az ağrı, çok daha az kanama, çok daha az morluk ve şişme olmakta. Yine bu şişme ve morluk kişiden kişiye değişir ama bu piezo yöntemiyle, yani burun kemiklerini kırmadan kesilerek yapılan rinoplastide bu şişme morarma çok çok daha az olmaktadır. Biz de Side Anadolu Hastanesi'nde kendi kliniğimizde rinoplasti yaparken bu cihazı kullanmaktayız. Bir diğer konu aslında burun ameliyatı olmak isteyen hastaların, bu sadece rinoplasti değil, septoplasti dediğimiz burun içerisinin düzeltildiği ameliyat için de geçerli. Hastaların en tedirgin olduğu, ameliyat olmaktan vazgeçtikleri konu burun tamponlarıdır. Eskiden burun ameliyatlarında bu rinoplasti olur, septoplasti olur. Burun içerisine ameliyat sonrasında gazlı bezlerle tampon yapılmaktaydı. Ee, tabii gazlı bezler burun ameliyat sonrasında oluşan kanamalar ve kurumalar nedeniyle burun içerisinde acayip derecede bir yapışıklıklara sebep oluyordu. Ee, bu nedenle de e, tampon çekilirken e, hastalar e, çok fazla ağrı e, hissetmektedir, hissetmektedirler. E, bu nedenle de hastaların birçoğu bu tampon korkusu nedeniyle ameliyat olmaktan vazgeçiyorlardı. E, ama artık günümüzde biz e, rinoplasti olsun, septoplasti olsun ameliyat sonrasında e, silikon splint dediğimiz e, tamponları kullanmaktayız. Bu tamponlar çok daha konforlu, yumuşak, hatta üzerinde e, delikleri olan tamponlar ve hastalar ameliyat sonrasında bu delikler sayesinde az da olsa ameliyat sonrası dönemde burunlarında tampon olmasına rağmen e, az da olsa nefes almaya devam, devam etmekteler ve e, bu tamponlar silikon ve yumuşak bir materyalden yapıldığı için e, hastadan bu tamponlar çıkartılırken çok çok az bir e, rahatsızlık hissi vermektedir. E, <clears throat> bu nedenle de e, rinoplasti ameliyatları artık günümüzde çok daha konforlu bir şekilde yapılmakta. E, ameliyat sonrasında tamponlar ne kadar süre kalıyor? Ortalama e, hastadan hastaya değişmekle beraber üç ila beş gün civarında burun içerisinde tampon kalmakta. üç ila beş gün sonrasında tamponları çıkartıyoruz. E, burun sırtına yapmış olduğumuz alçı yaklaşık bir hafta e, kalıyor. Birinci haftanın sonunda da e, burun sırtındaki alçımızı alıyoruz. E, alçımızı aldıktan sonra e, bizim elimizdeki özellikli bantlarla e, yaklaşık bir hafta on gün kalacak şekilde burun bandajlaması dediğimiz bir şey yapıyoruz hastanın alçısını aldıktan sonra. Bu da yaklaşık bir hafta on gün son kalıyor hastanın burun üzerinde. E, bandajlar alındıktan sonra bir hafta on gün sonra bandajlar alındıktan sonra da e, rinoplasti masajı dediğimiz hastalara poliklinikte gösterdiğimiz masajı günde iki üç defa yaklaşık birkaç ay boyunca uygulamasını istiyoruz. Masajdaki amacımız da e, burun <clears throat> cildinin e, daha çabuk oturması, ödemin daha çabuk geçmesi.
Ameliyat sonrası yaklaşık bir ila iki ay boyunca burun üzeri ödemli olur. E, bu kişiden kişiye yine değişmekle beraber e, burun cildinin tam olarak oturması, ödemin tam olarak geçmesi yaklaşık altı ay ila bir sene civarında sürmektedir. Burada tabii e, hastanın burun cildinin kalınlığı, hastanın iyileşmeye tepkisi hepsi önemli. Özellikle kalın ciltli hastalarda e, bu burun cildinin oturması e, altı aydan biraz daha uzun sürer. E, daha ince ciltli insanlarda, hastalarda burun cildinin oturması daha kısa sürer. Ama ortalama altı ay, altı ay ile on iki ay e, civarında burun cildi oturuyor. E, <clears throat> ameliyat sonrasında hastaları genellikle bir gün hastanede misafir ediyoruz. E, anestezi aldıkları için ve postop dönemde bir e, kanama olabilir. Buna müdahale etmemiz açısından bir gece misafir ediyoruz. Ameliyat sonrası ertesi gün hastalarımızı taburcu ediyoruz. E, <clears throat> hastalara e, ameliyat sonrasında tedavi olarak antibiyotik tedavisi, işte burun içerisinde e, kurumanın engellenmesi için e, serum fizyolojik dediğimiz e, <clears throat> yıkama, burun yıkaması ve e, çeşitli kremlerle e, taburcu ediyoruz. <clears throat> Önemli konulardan birisi de sigara. Ee, özellikle doku iyileşmesini geciktirdiği için özellikle rinoplasti olacak hastaların en azından bir hafta on gün öncesinden e, sigaraları, sigarayı kesinlikle bırakmasını istiyoruz ve ameliyat sonrasında da belli bir dönem e, sigara içmesini istemiyoruz. Gerçekten doku iyileşmesini çok kötü etkiliyor ve e, istemediğimiz sonuçlar ortaya çıkabiliyor ameliyat sonrasında. E, şöyle <clears throat> ameliyat sonrasında e, ortalama dikkat edilmesi gereken hususlar e, yaklaşık üç ay boyunca gözlük takılmasını istemiyoruz. Özellikle ağır gözlüklerin takılmasını istemiyoruz. E, yaklaşık üç ay e, ağır spor yapmasını istemiyoruz. E, ameliyat sonrasında seyahat merak edilen bir konu. E, ameliyat sonrası tamponlar çekildikten sonra ya da alçılar alındıktan sonra herhangi bir seyahat kısıtlaması yok. İstediği şekilde seyahat edebilir. E, diğer bir konu da e, hastaların genellikle merak ettiği ne zaman ameliyat olalım? Ee, hani yazın mı daha iyi olur, kışın mı daha iyi olur? E, rinoplasti ameliyatlarında böyle bir e, ayrım yok. Sadece mevsime göre dikkat edilmesi gereken konular var. Yılın her ayında, yazında, kışında rinoplasti ameliyatları rahat bir şekilde yapılabilir. Ee, yazın özellikle yazın yapılacaksa direkt güneş ameliyat sonrasında birkaç ay direkt güneş ışığına cildin maruz kalmamasını istiyoruz. Kışın yapılacaksa da özellikle soğuk biraz ağrıyı arttırır, ödemi arttırır. O açıdan da çok soğuk havalara dikkat etmesini istiyoruz. Ee, <clears throat> benim anlatacaklarım bu kadar. Ee, sorusu olan var mı?
Ee, bir arkadaşımız ameliyatsız burun ameliyatı olabilir mi diye bir soru sormuş. Ee, şöyle, e, cerrahi olarak burun ameliyatı, yani estetik dışında e, burun dolgusuyla da e, burun şekillendirmesi yapılabilir. Bu e, yüz için kullandığımız hyaluronik asit dolguları, dolguları ile de e, burun şekillendirmesi yapılabilir. E, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, herkese iyi akşamlar.